Kanalıma hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Bugün Ramazan'ın son günü. Çok istemiştiniz. Bugün İstanbul vlogu yapacağız ekiple birlikte. Şu an Sarayburnu'ndayız. Bugün akşam vaktinde de iftarımızı yapacağız ama iftara kadar sizlere şöyle bir İstanbul'un küçük turunu yaptıracağım. Bugün hava çok güzel. Tam İstanbul'da gezme havası var. Ama çok kalabalık. Tam bayram arefesi olduğu için bu tarz vlogların gelmesini istiyorsanız beğenilerinizi bekliyorum kardeşlerim. Şimdi biz T C G Anadolu'ya girmeye çalışacağız ama imkansız. İmkansız olduğu için ben size dışarıdan olabildiğince çekimleri yapmaya çalışacağım. Ve bu teknolojiyi görmek için bugün Sarayburnu'nda. Gemiyi anca buradan gösterebiliyorum kardeşlerim size. Emir, G T A'daki filo gibi ya. <laughs> Hocam araba spamla falan. <laughs> Şöyle anca buradan böyle gösterebiliyorum çünkü girmek imkansız.
Araba taşırız.
Şey bağlı.
Hadi bakalım biz yolculuğumuza devam edelim. Kardeşlerim oturduk, iftarı bekliyoruz. Ömer acıktın mı?
Biraz acıkmaya başladım.
Değil mi? Oruç biraz başa vurdu. Ben daha çok gençlere de hitap ediyoruz biliyorsunuz. Oyun sektöründen de kaynaklı bu. Hem donanım, sistemsel vesaire. Şimdi biz gençler olarak halik istediğimiz tek bir şey var abi. Teknolojiye verilen değer. Yani biz Türkiye Cumhuriyeti gençleri, vatandaşı olarak hakikaten hem yazılımsal anlamda hem donanımsal anlamda
Aynen öyle. Ya bu tür şeylerin ülkemize üretilmesi çok güzel bir şey. Bu bir atılımdır aslında. Yani bu bir ilk ama devamlı gelecek inşallah.
inşallah her zaman gelsin.
Yani desteklemek gerekiyor sonuna kadar.
Bazı şeylerin e, değeri vardır. Anlatabiliyor muyum? Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde Cumhuriyetimizin ilanından bu zamana kadar verilmiş olan mücadelede de bu böyledir ki kendimizi kalkındırmak, ileriye gitmek.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bunun için inşallah güzel adımlar olur. İnşallah ekonomimiz de güzel olur, düzelir.
İnşallah iş yok.
Şimdi sahilde birazcık yürüyüş yapalım ve buradan Gülhane Parkı'ndan Sultanahmet'e gidelim. Hadi tarihi yerleri gezmeye çıkıyoruz şimdi. Evet, Sarayburnu'ndan ayrıldık. Kardeşlerim şimdi oradan çıktığımızda meşhur Gülhane Parkı. Tam böyle lale mevsimi. Nisan'ın sonunda, Mayıs'ın başlarında burada hep laleler açar. Ee, hakikaten çok güzel değil mi hocam ya? Hava çok güzel.
Çok iyi ya ortama bak.
Şurada e, lisede buraya da gelmiştim.
Şurayı çeksene hocam, efsane gibi.
Burada şey vardı, İslam Arkeoloji Müzesi.
Doğrudur.
Çok güzel hocam. Oraya da mutlaka bir gün gidelim. Oraya da gideriz. Evet. Şimdi buranın hikayesi nedir e, Sayın
Şimdi
Aynen Emir Bey anlatsın abi.
Emir Bey?
herkesin bileceği gibi Cem Karaca'nın bir şarkısı var.
Bu ayaklı tarihimiz.
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda.
<laughs> Ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda.
Onun orijinali bir şiir aslında. Nazım Hikmet'in bir şiiri.
Evet. Nazım Hikmet'in bir şey. Evet, şiiri o.
Evet. Karakoldan sanırım e, polislerinden kurtulup kaçtığı zaman sevgilisiyle buluşmak için sevgilisine mektup yazıyor.
Hı hı.
Gülhane Parkı'nda seni bekliyorum tarzı bir şey. Sevgilisi de bunu polise veriyor.
Hı hı.
Sonrasında işte polisle beraber Gülhane Parkı'na baskına geliyorlar. Bu adam bunları gördükten sonra çıkıyor ceviz ağacının tepesine saklanıyor.
Allah Allah.
He.
<laughs> Ee?
Sonra da işte bu da onun hikayesi aslında. Ne polis parkı ne sen.
Ha, sonra şarkıya da dönüştürülüyor falan şiir üzerinden.
He.
Evet, şuraya baksanıza kardeşlerim. Cennet bahçesi gibi. Çok güzel değil mi ya çocuklar?
Çok iyi.
Baksanıza şuraya. Tam böyle Nisan'ın sonu Mayıs'ın başında böyle laleler açıyor. Çok güzel ortam oluyor burada. Tam böyle oksijenin bol olduğu bir ortam kardeşlerim. İstanbul'a geldiğiniz zaman mutlaka gel geleceğiniz bir yer. Evet, bu da sinek. E, doğanın sineği. <laughs> Şöyle göstereyim size.
Önce zaten.
Oh mis gibi insan içi açıldı ya. Hakikaten içimiz aç. Eskiden burada leylekler falan doluyordu biliyor musun? Böyle yeşil papağanlar. Küçükken burada. Hatta dur bakayım. Aa bir tane buldum galiba.
Zum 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 zum.
O ne ya?
Bekle. Burada küçükken babam bizi getiriyordu. Burada şey de vardı böyle Luna Park gibi bir alan vardı. Ramazan'da burada etkinlikte. Hatta burası eskiden hayvanat bahçesiydi.
Oha.
Hadi be.
Tabii.
Ne zaman ya?
Tabii tabii eskiden. Ben o zaman ne Ömer'in yaşına bakayım Ömer sana bir. Ömer'in yaşı gibi bir şeyim. <laughs> Evet. Dediğim gibi çok güzel ya ortam bayağı iyi. Ama işte biraz kalabalık. Yani bayram arifesi olduğu için... Aha! Hocam. Galiba o ağacı bulduk. Ömer.
Aa, evet Ömer dediğin yani.
Galiba adamın çıktığı ağaç bu.
Ceviz ağacı.
<laughs> Kırılmış. Evet kardeşlerim, Sultanahmet Meydanı'na geldik şu an. Arkamızı görüyorsunuz. Şimdi Emir bize onun tarihini anlatacak. Şöyle arkaya dön. Alman Çeşmesi ve Ayasofya'da gözüküyor kardeşlerim. Şu an ikinci durağımız Sarayburnu'ndan Sultanahmet Meydanı. Ramazan'ın son gününde bayrama yakın gelinebilecek İstanbul'un en iyi, en tarihi yerlerinden bir tanesindeyiz. Ee, hep soruyordunuz böyle abi mutlaka Ayasofya, Topkapı o taraflara git diye biz de gezelim seninle birlikte. Şöyle şurayı çek bakalım Ömer. Evet. Emir bu nedir abi?
Evet şimdi bu Emir geçsin.
Sinek abi anlat bize.
E, güneş tanrısı Ra'nın adına yapılmış bir dikili taş. E, bunun içinde Mısır zamanında güne, güneş tanrısının olduğu düşünülüyormuş Ra'nın.
Tamam. Öyle mi?
Evet, bunun içinde yaşadığı düşünülüyormuş. Daha sonrasında bu Bizans döneminde İstanbul'a getirilmiş. Konstantinopolis yani o zamanki ismiyle.
Hı hı.
Ve hipodromun ortasına dikilmiş.
Bizim gençlerimiz biraz oyunlardan da bilir.
Evet.
Lara Croft'ın böyle o Mısır, ha, o Mısır şeyi zaten burada belli.
Aynen şu an o sahneyi getirmişler akıllarına.
Hocam bu şimdi neymiş?
Hatta şimdi güneş tanrısı Ra'nın bunun içinde yaşadığı düşünüyormuş zamanında.
Güneş tanrısı mı olduğu düşünülüyor.
Mısır zamanında tabi.
Allah Allah.
Daha sonra İstanbul'a getirmiş, hipodromun ortasına heykel gibi dikilmiş ve bu İstanbul fethinden sonra üstüne yazılı okuması yasaklanmış bir şey.
Heykel. Ha. Allah Allah.
Evet, üstüne yazılı şu an yani okuyamıyoruz maalesef.
Okuyamıyoruz. Tamam bir yakından bakalım o zaman.
İnternette hiçbir yerde yok.
Gelin bakalım. Bütün turistlerin en uğrak noktası burası. Gördüğünüz gibi burası en ilgi çeken yer Sultanahmet Meydanı'nda. Bak İstanbul'da oturanlarınız da gelmiştir. Ee, şöyle çocuklarla birlikte bir bakalım. Çok seviyorum kardeşlerim böyle tarihi yerleri gezmeyi. Hakikaten şöyle bütün logolarına baktığınız zaman zaten böyle Mısır piramit edası var. Ee, yapısında gotik bir tarzı var. Evet. Ne varmış Emir burada? Halik. Şimdi bu ne abi?
Hocam çözmeye çalışıyoruz da şimdi, şimdi harflere bakalım dedik.
Bak fark ettiyseniz burası bir
Şimdi X on falan.
Hı hı.
yükseltinin üstünde.
Evet.
Okumak yasakmış bu arada hocam.
Bakın demek ki yani şu anki yaşadığımız, şu an üstte bulunduğumuz yer aslında yukarısı bir yer.
Deneme.
Evet yukarısı bir yer. Hipodromdu zaten eskiden.
Alt taraf, hipodrom alt taraftaydı yani.
Hı hı. Onun resmini bulabilirsem videoya koyacağım. Güzel. Bak şurada da var. Şurada da bir taş var. Bakalım.
Yılan taş sanırım oradaki de. Yanlış bilmiyorsam.
Evet, yılanlı taş. Gel. Bakalım oraya da.
Evet.
Evet, dikili taşın yanında kardeşlerim bir tane böyle burmalı sütun var. Bunun ismi yılan sütun olarak geçiyor. Zaten tarzı da buna çok benziyor. Eski hipodrom döneminde birinci Konstantin e, şehir merkezini başkent yaparken bunu buraya sembolik olarak taşımışlar.
Şu an kırılmış dökülmüş vaziyette ama normalde orada üç tane yılan birbirine sarılmış şekilde uzandırılmış.
Evet. Evet, öyle bir anıttı. Herhalde ya kırıldı.
Evet öyle.
Normalde sekiz metreymiş zaten.
Kırıldı büyük ihtimalle. Çünkü sekiz metre uzunluğu olması gerekiyor.
Bir kır... Evet, sekiz metre ve bu zaten şeyi temsil ediyormuş. Eski hipodrom yeri olduğu için başkentin olduğunu.
Evet, hipodrom yerlerinde orası da az önceki hipodromun ortasına koyulan şey.
Hı hı.
Burası da aynı şekilde hipodroma koyuluyor.
Hı hı.
İstanbul'un işte önemli simgesi haline getiriliyor bunlar.
Evet. Evet, son olarak da burada örme dikili taş var. Bu da kardeşlerim hipodromun üzerinde e, o gün inşa edilen bir dikili taş. O zamanları böyle araba yarışları oluyormuş. E, at arabası yarışları. Yolu ikiye ayırmak için dikilmiş bir taşmış bu. Hakikaten şu an tarihin tam ortasındayız, göbeğindeyiz. E, bunlara böyle bakmayıp hakikaten tarihini bilip gezmek e, çok çok güzel oluyor, çok anlamlı oluyor. Emir Bey de burada İstanbul Instagram pozu veriyor. Evet Ömer Bey, e, siz ne diyeceksiniz Ömer?
Ee, bu taş eskiden at arabaları yarışları yapılırken tuzak olsun diye içinde yılanlar var.
Tamam.
Şu delikler yılanlar içinmiş.
Ha, o deliklere yılanlar mı giriyor?
Evet, yılanlar o deliklerde yaşıyormuş.
<laughs> Çok mantıklı.
Güzel, mantıklı bence.
Çok güzel mantıklı değil mi Halik?
Tabii hocam bir de yorumlardan isteyeceğim. Şu şeyleri bir çözsünler de biz okuyamıyoruz. Yasakmış malum.
Şunu mu? Hocam şimdi bu yasak değil bir kere, tamam mı?
Tabii. <laughs> Hocam yasak yazıyor, bilmiyorum ha.
<laughs> Evet, güzel. Mis gibi hocam. Biz şimdi ne yapalım biliyor musunuz?
Ben size bir şey daha söyleyeyim.
Tabii.
Bu e, bu heykel özellikle bu sütun Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde geçer. on altıncı yüzyılda olması lazım sanırım, yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
İstanbul'un tılsımlarından birisi olarak görmüştür bu heykeli.
O, o kadar o zaman yani.
Evet.
Tılsımsa o zaman bayağı dini olarak şeyi de görüyorlar.
Evliya Çelebi tabii yani Evliya Çelebi üstün görmüş bu şeyde.
Motif olarak görüyorlar. Evet evet. Çok güzel. Arkadaşlar bu dikili taş. Bu da Halik.
Evet. Hocam beni niye çekiyorsun anlamadım.
Evet. <laughs> Ayasofya'ya gidiyoruz. Sultanahmet de tam yanımızda, sağımızda kalıyor kardeşlerim. Ayasofya'da biliyorsunuz e, cami olduktan sonra artık rahatça gidip namazımızı da Allah'a şükür artık kılabiliyoruz. Hem de bir öğle namazını eda edelim orada. Evet kardeşlerim, bu da Ayasofya'nın tam güneyinde bulunan Alman Çeşmesi. Bunu lise yıllarımda bak o zamana gittim. Proje ödevi olarak yapmıştım tarih dersinde. Bu da Türk ve Alman ilişkilerini, dostluğunu simgeleyici olarak yapılmış bir çeşme. Yani bunun da değeri fazla ve e, Prusya Kralı Alman İmparatoru William'ın bin sekiz yüz doksan sekiz yılında Türkiye'ye yaptığı ikinci ziyaretinin anısına ithafen burası yapılmış. Bilginiz olsun.
Hatta şunu da söyleyebilirim. E, fark ettiyseniz yukarı kısmını çekersen Fatih abi bunun sekizgen bir şekil var.
Hı hı. Hı hı.
O şöyle şadırvana benzetilmeye çalışmış aslında düşündüğü zaman.
Hem Türk motifi, evet, ikisini karıştırmışlar.
Hem Türk hem Alman motifini beraber yapmaya çalışmışlar. Türk-Alman ilişkilerinin sık olması açısından.
Hı hı. Alman Çeşmesi. Şimdi kardeşlerim Alman Çeşmesi gördüğünüz gibi Emir'in de bahsettiği gibi hem Türk motiflerin hem de Alman mimarisini kullanıldığı bir çeşme. Şimdi bir anımı anla, daha doğrusu benim anım değil, babamla abimin anısı. Bir gün böyle Ramazan'da çeşmeye gelmişler, tamam mı? Şimdi burada ne yaparsın normalde? Alırsın, yıkarsın.
Ha.
Ramazan'a özel bunun içinden şerbet akıyormuş.
Oha.
Sen babam tabii bunu su akıyor bil, yüzünü bir yıka, her yeri tatlı şerbet.
Aynen öyle bir anısı var. Hakikaten buradan böyle şerbet akıyordu Ramazan'da. Ama eskiden burada çok etkinlikler oluyordu. Hakikaten çok oluyor. Şimdi eskisi kadar yok. Keşke olsa. Evet kardeşlerim, Ayasofya'ya giremedik. İnanılmaz bir kuyruk var. Şöyle gösterelim şurası. Hani namazı kılamadık. Şöyle Ayasofya'yı da gösterelim. Ee, zaten geçen günlerde başka bir vlogda gelmiştik biliyorsunuz. Şimdi şurada bir küçük cami bulduk. O küçük camide hemen...
Ya Emir her fırsattan faydalanıyor.
Aa şurası, gel gel gel. Emir şurada kılalım.
Şu an bu daha yakın. Gelin. Tamam.
Oradan aşağı bağlarız zaten. Bugün hava çok güzel bu arada. Hakikaten hava inanılmaz güzel İstanbul'da. Ama İstanbul'u kardeşlerim yazın gezeceksiniz. Ya onu söyleyeyim çünkü işte köyüne giden oluyor, tatile giden oluyor. Bu sefer İstanbul hakikaten bir boş oluyor. O zaman gezerseniz inanılmaz zevk alıyorsunuz. Ya şu an çok kalabalık. E bir de şey bayram alışverişi falan var ya ondan. Akşam da güzel iftarımızı yapacağız. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Namazdan sonra izle. Evet kardeşlerim, Sultanahmet'ten Eminönü'ne geldik şimdi. Mısır Çarşısı'nın orası. Buradan e, Dilara da bizi aradı dedi. İş çıkışı dedi. Ben siz dedi vlog çekiyormuşsunuz. Kadıköy'e gelin dedi. O da o tarafta oturuyor. Biz şimdi ne yapacağız? Güzel bir İstanbul turu yapalım Ömer bugün. Halik nerede oğlum? Kaybolduk.
Abi öldü ya.
Burada bir yerdeydi ya.
Halik gözünü seveyim. Aman abi.
Sorun yok, sorun yok. Tamam.
Halik.
Kalp krizi.
<laughs> Halik diyorum ki buradan vapura binelim. Buradan direkt Kadıköy'e kayalım. Hem orada yemek yemeleri daha çok.
Olur. Hem deniz havası alırız böyle güzel.
Aynen Kadıköy o açıdan daha güzel bence.
Martılara simit atarsın.
Şimdi şuradan güzel. Ne diyorsun abi?
Simit almamız lazım.
<laughs> Abi ben aşırı acıktım. Bir de çok susadım kardeşlerim. Öyle böyle değil. Şimdi güzel bakın. E, biliyorsunuz İstanbul iki yaka. Avrupa ve Anadolu yakası. E, Marmaray'la da gidebilirdik ama İstanbul'u şöyle bir gezmek için bir vapur sefası yapmamız lazım
Ya denizden aynen.
Boğaz havası almamız lazım.
abi. Şimdi adam Edirne'den gelmiş mesela.
Aynen.
Anladın mı? Çocuğa gösterelim yani vapuru.
Abi deniz gör, su görecek çocuk.
Ne alaka?
Bak buradan atlayıp Bursa'ya da gidiyorsun hemen Buda'dan.
Hadi Bursa'ya gidelim.
Hadi Bursa İskender yemeğe gidelim.
Hadi.
<laughs> Arkadaşlar bana özel vapur getirdi. Belediyeye teşekkür ediyorum buradan. Hocam bu benim bu arada bu gemi. Karaköy. Burası Mısır Çarşısı. Kardeşim sol taraf. Ee, Beyazıt'ta yukarıda kalıyor zaten. Kapalı çarşı tarafı yukarıda kalıyor. Burası Eminönü Camii. Yeni Cami diye geçiyor. Şimdi biz buradan vapurumuza bineceğiz ve vapurdan sonra... Neresi burada mı? Tamam biz bir dolduralım abi.
Aynen burası hocam.
Hadi gene para bayılıyoruz abi. Hadi bak. Kardeşim olay bu. İstanbul'daysan vapur turunu yapacaksın. Martılara simit açacağız ama şimdi belki martılar konuştur hani.
Hocam bak orası güzel.
Yani mükemmel bir ortam. Hakikaten İstanbul doğası efsane. Efsane anlatılmaz yaşanıyor. Şu an iftara yaklaştığımız için kardeşlerim bayağı bir kafa iki oldu. Böyle göstereyim size. Güzel bir ya.
Güzel gerçekten.
Insan şaşırıyor. Suyunu çekiyor.
Manzara efsane.
Efsane. Şimdi biz buradan Kadıköy'e Bu aktiviteler tiyatro salonunda olduğu yer. Merkeze ineceğiz. Oradan da Dilara'yı almış olacağız. Ve akşam da güzel bir yerde iftar yapacağız kardeşler. Evet kardeşlerim, vapurla nereye geldik? Kadıköy sahile. Şöyle. Dilara da bize sürpriz yapacakmış. Ee, işten buraya geldi. Şimdi onu bir bakın oğlum, nerede ablamızı göremedik ya. Birazdan buradan gelir herhalde. Birazdan da iftar yapacağız. Bakalım, tam Kadıköy sahildeyiz kardeşlerim şu anda. Burası tam meydan. Sahil tarafı. Şöyle göstereyim size. Şimdi Dilara'yı bekliyoruz.
Acıktık ya.
Evet evet acıktık hocam.
Susadık ya bence.
Hakikaten ben de acıktım. Ömer susamış, ben acıktım. Halik acıktı mı susadım. Halik acıkmıştır zaten. Bu adam nasıl zayıf kalıyor hocam hiç bilmiyorum ya.
Hocam acıktım ben ya.
Şuna bakar mısın ya?
Abi benim metabolizm harbiden bak hiçbir şey yok bende bak normalde.
Adam inanılmaz ya. Benim on katım yiyor ama hiçbir şekilde kardeşim kilo aldığı yok. Ben böyle bir şey
Almıyor.
Ben su içsem
görmedim.
Yakıyor hocam.
yetiyor ya.
iki sıfır motor var bende.
Ablanız şimdi, ablanız Kadıköy çocuğu olduğu için o yemek yerlerini bilir. Tamam mı? Ben Avrupalıyım. O Anadolu. <laughs> O burada, ben burada. Birazdan. Aa geliyor. Geliyor. Bak bak bak. Sen var ya sen. Vay vay. Evet kardeşlerim buluştuk. Geçen vlog niye Dilara yok dediniz. İşte burada.
Selam. Biraz yorgun. <laughs> Benim mekandayız Kadıköy.
Evet. <laughs> Bizi bugün iftar ısmarlayacakmış. Maaşını almış. Doğru mu?
Nasıl ya? Benim niye haberim yok?
Evet. Evet. O ısmarlayacakmış. Şimdi Kadıköy'ün zurna dürümcüsüne gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar doğru mu?
Evet.
Yorulmuş yorulmuş. Neyse onu çok çekmeyeyim.
Yoruldum yoruldum.
Tamam hadi hadi. Halik.
Hocam ben de bakıyorum.
Sen de bak hocam kameraya. Hadi bakalım. Şimdi Kadıköy'ün sokak lezzetleri videosuna hoş geldiniz arkadaşlar.
Doğru.
Bugün sokakların başında dönerci olsun, zurna dürümcüsü olsun bakalım sokak lezzeti yapacağız ve sizlere tattığım bütün ürünlerin puanını çıkartacağım. Dönmemiş. Evet, Kadıköy'ün sahilinde iftarı beklerken saatimiz tam on sekiz sıfır sıfır. Halik açlıktan ölürken Emir bu yakışıklılığıyla gün batımına bakıyordu. Ve Kadıköy çocuğu Dilara bizi bugün iftara nereye götürecekti acaba?
Meşhur kebapçı ya.
Arkadaşlar şimdi buranın, Kadıköy'ün her şeyi meşhur. Zurna dürüm diyenler el kaldırsın. Yok. Islak hamburgeri de meşhur. Bak işte Türk insanına ne soracaksın?
Islak hamburger efsane ama.
Kebap diyenler. Aynen kebap. Güzel. Kebap. <laughs> Şimdi Kadıköy'de bizim Dilara'yla bir tane kebapçımız var kardeşlerim. Oraya gideceğiz. Tam böyle esnaf lokantası. Çok güzel. Ee, orada yiyeceğiz. Kebabı güzel oranın değil mi?
Kebabı güzel. Hem de fiyat olarak da uygun.
Hı hı.
Ee, tam çarşının orada Kadıköy'ü bilenler için.
Çarşının orada mı?
Ee, isim vermeyelim ya, boş ver.
<laughs> Reklam yapıyor.
Reklam yapmayalım.
Tam bizim Hasan Usta'ya gideceğiz arkadaşlar. İnanılmaz bir kebap var. Ben açlıktan ölüyorum hocam. İnanılmaz şekilde ölmüş vaziyetteyim. Onlar da vlog çekiyor. Arkadaşlar.
Bak Ömer de
Bugün Kadıköy sahilinde. Sevdiğim kadın yanımda. Sevdiğim insanlar yanımda. Arkada güzel bir müziğimiz. İftara ve bayrama doğru sizlerle birlikte giderken ben var ya radyocu olacağım. Jilet F M.
Bu arada bu bayram vlogu değil mi? O zaman herkese hayırlı bayramlar.
Bayram vlogu.
Allah sevdiklerinizden ayırmasın. Nice bayramlar diliyoruz size inşallah.
Amin. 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 Amin inşallah. Evet. Şimdi Kadıköy'ün ara sokaklarında sokak lezzetine gidiyoruz. Hadi bakalım. Kadıköy merkeze doğru çıktık. Ve şu an Boğa'nın oradayız. Doğru mu?
Doğru.
Sinek burada mısın? <laughs> Tam sinek.
Şey otobüs geliyor, otobüs geliyor.
Gel seni kurtaracağım. Evet arkadaşlar şu an Kadıköy'deyiz. Aşırı burası kalabalık bak. Bu taraf bayağı kalabalık.
İftar saati ya ondan.
Şu an nereye geldik? Boğa'nın olduğu yere. Emir Boğa'ya sen mi çıkıyorsun Ömer mi?
Fark etmez.
Hocam buraya geldiğinde mutlaka o fotoğrafı çektireceksin.
Bak kaç yıllık Kadıköylüyüm.
İstanbul'un
Çıkarsa çıkarım.
Hayatımda daha bir kere Boğa'da fotoğraf çektirmişim yok.
<laughs>
Cidden şu an bir ilki yaşıyorum.
Emir hadi.
Şöyle Sultan Abdülaziz'in hayvanlara karşı olan ilgisi sebebiyle Beylerbeyi Sarayı ve Çırağan Sarayı bahçeyi süslemek için Fransa'dan bronz ve mermerden heykeller bas...
Made in Fransa'yı.
Ana! Bak bunu ben ilk defa öğrendim. Ahmet Muhtar Paşa tarafından. Vay be! Hadi gidelim.
Heykele çıkmak yasak mı?
Hocam niye kutsal heykel mi?
Çıkabiliyor muyum?
Tövbe estağfurullah, çık.
Çıkabiliyorsan çık.
Çıkacağım aslında kocaman.
Ya boğaya tapanlar var şimdi, yapmayın.
Çık oğlum, çekeyim. Çık çekeyim çık. Bir şey olmaz oğlum, çık. Tamam. Bakalım Emir boğaya çıkabilecek mi?
Harbi boğaya çıkacak ya.
Bakalım. Emir bu boğa...
Boynuzlardan destek al çıkarsın.
<laughs> Çıktı çıktı.
Harbi çıkıyor lan.
Çık. Aferin. Eşeğe tersine. Nasrettin Hoca mısın oğlum sen?
Nasrettin Hoca evet.
<laughs> Harbiden çıktı.
Modern Nasrettin.
Aferin Emir. Tebrik ediyorum. Akşam iftarı kazandın. Güzel. Helal olsun.
Fotoğrafını çek çocuğum.
<laughs> Bunu videodan alırız.
Videodan alırız, S S alırız.
<laughs> Ömer'e bak. Tamam dur çekeyim dur.
Ver ver.
Dur çekebiliyorum videodan bekle. Bak. Geçen sen diyordun ya. Buraya çıkanlar nasıl insanlar ya. Kro gibi. <laughs> Arkadaş da buldu kendine bak. Ben de boğaya çıkıyorum.
Abim ünlü oldu.
<laughs> Ünlü oldun Emir. <laughs> Emir bu arada ünlü oldu çaktın. <laughs>
Emir şu an ünlü.
Emir aferin oğlum. İlk çıkan sen oldun. Helal olsun sana. Gel. Helal be. Ulan sana var ya gel öpeceğim ben.
Teşekkür ederim.
Gel öpüyorum.
Teşekkürler.
Kardeşim benim be.
Beni kaldırsana.
Görüyor musun? Bak sen Kadıköylüsün. Bir kere bile çıktın mı buraya? <laughs> Çıktın.
Ben yok, ben yokmuşum gibi.
Kardeşlerim şu anda Kadıköy'de Emir bir akım oluşturdu. Nasıl çıkıldığını gösterir misiniz? <laughs> Bak. Heh. Emir yeni bir akım oluşturdun kardeşim. Cidden seni tebrik ediyorum.
Şimdi dönmeniz lazım.
Emir yapacağın işe tüküreyim seni ya.
<laughs> Adam yeni akım oluşturdu ya.
İnsanları boğaya bindirmek mi?
Ee, video çek, sıkıntı yok değil mi? Sıkıntı yok, okey.
Tamam. Çekmeyelim şimdi.
Bence onun da valla ya meydanda biniyor boğaya.
Boş ver. Çekmeyelim şimdi.
Evet.
Gerçi izni var, sıkıntı yok. Emir, yeni bir akım oluşturdun hocam Boğa Meydanı'nda.
Ne düşünüyorsun ya?
Ne diyorsun?
Gerçekten bu çok gurur verici bir şey.
Boğaya nasıl çıkılır videosu arkadaşlar.
Boğaya nasıl çıkılır diyorsun?
Hocam sana bir şey diyeyim mi? Boğayı boğaya bırakma. Açlıktan öldüm. Hadi gidelim.
Dur şimdi Ömer'i çıkaracağız. Ömer de istiyor.
Şöyle göstereyim size etrafı.
Tamam çıkaracağız seni dur.
Ne diyorsun sayın?
Çok utanıyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Vardı belki.
Evet kardeşlerim, şu anda esnaf yerimize geldik. Kadıköy'ün bir ara sokağındayız ve bir kebapçıdayız.
Gelsin soralım.
Seni yemerken.
Çorbalarımız geldi. Son iftarımızı bugün yapacağız. Allah inşallah kabul eylesin. Allah sağlıkla, sıhhatle inşallah yeni yeni Ramazanlara ulaşmayı nasip eylesin hepimizi.
Amin.
Şimdi iftarımızı yapalım. Herkes acıktı gördüğünüz gibi. Halin surat beş karış. Kükürt kaybetmiş gibi. Ablanın zaten sesi çıkmıyor. Ama ben de son artık dinçliğimi sizlere gösteriyorum. Şimdi çorbamızı içeceğiz ve Kadıköy'ün ara mahallelerinde sokaklara gideceğiz.
Onu da, onu da atma.
Hocam koy koy.
Oğlum ne belki.
Oğlum öyle, bak.
Belki tuzudur. Ne?
Size bir şey söyleyeceğim.
Al işte gene açık buldum.
Bazı e, ünlü iş yerlerinde birini işe alırken patron onu yemeğe götürürmüş.
Benim de huyum ama ben de çok tuz atıyorum hemen.
Ve bakarmış ki tuzu atıyorum. Eğer önden daha tatmadan tuzu atarsan o insan ön yargılıdır.
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bak salata yap. Ama daha dur bir içmedin.
Ben, ben bir şey söyleyebilir miyim? Ama şimdi şöyle bir şey var. Çoğu lokantalarda tuz oranı çok düşük oluyor.
Hı. Tamam.
Sebebi de şu.
Tamam.
Karşı taraf belki tuzsuz yiyordur. Belki belki hastadır.
Tamam ama daha tatmadan niye içiyorsun?
Ondan dolayı hayır. Tuz atma, yemekten sonra tuz atma olasılığı yüksek olduğu için genelde şefler koymuyor.
Şahsen arkadaşlar bana katılıyor musunuz? Ben yemeği tatmadan tuz atan insanlara ayar oluyorum abi.
Hocam ama şimdi şöyle bir şey var. Beni çeker.
Ayar oldum sana şu an.
Şimdi bu çorbanın tuzlu olma ihtimali yüzde kaç?
Abi bilimsel konuşma Allah aşkına ya.
Ya yüzde on ya. Ne yapayım yani tuz koymamışlardır.
Tamam.
Niye? Sen koyuyorsun bunu. Tuzlu olsa ne yapacak?
Öyle mi?
Tuz geri alabilecek miyim?
Nereden bileyim, belki tuz koydu.
Tamam işte.
Doğru, doğru değil mi?
Belki tuz koydu.
Onu yapmazlar işte.
Heh.
Niye? Ben tuz geri alabilecek miyim burada?
<laughs> Aman neyse, Allah
Alamam. Ya.
İşte ben de onu demeye
Şu an beynim yandı
bizi çorbasız bırakmasın.
çalışıyorum.
açlıktan, kusura bakmayın bu arada.
Evet hadi bakalım.
Niye konu buralara geldi?
Ben de bilmiyorum arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Evet açlıktan beynim yandı.
Hadi bakalım şimdi bunu yiyelim ve devam edelim arkadaşlarım. Canlarım benim. Evet kardeşlerim, yemeğimizi yedik. Şimdi Kadıköy sokaklarında çocuklarla birlikte geziyoruz. Neresi burası? Zurna... Ay, Zurna Dürümcü buradaymış.
Ay zurna dürümde bak Fadıl geliyor.
Zurna dürüm, zurna. <laughs> Fadıl mı geliyor?
Evet.
Niye Fadıl gelsin? Bir şey değil mi?
Ne bileyim sana hediye alacağım demişti bir kere.
Şşş.
Torpidodan zurna dürüm çıkarmıştı. Ne alakası?
Halik ne gömdü. Ne gömdü, ne gö...
Var ya.
Baba tipe bakın. <laughs> Bak ya.
Abi var ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Acayip açıldı kardeşlerim çocuk. Allah böyle bir şey yok. Şimdi kahve içmeye gideceğiz. Ee, ben sana bir şey diyeyim mi? Kadıköy sokakları çok güzel ha.
Evet gerçekten burada çok güzel.
Cidden, hakikaten güzel bak. Cidden güzel. Güzel. Hani kafeleri falan da çok güzel. Yemek yerleri güzel. Ya baksana. Aa, ne güzel, ne güzel, ne güzel. Yarın da bayram. Bayrama gideceğiz, gezeceğiz, edeceğiz arkadaşlar.
Tatlı istiyor canım.
Aha sütlü sütlü de olur tatlı.
<laughs> Fazıl Bey.
Aha, aa arkadaşlar. Çocuklar, Fadıl Bey'in Türk kahvehanesi. Bak.
Fazıl lan Fazıl.
Fazıl Bey'in... Aa benim burası Fadıl'ın ya. <laughs> Kahveci Zeynep'e geldik. Evet burası arkadaşlar şimdi Kadıköy'ün sahile yakın olan tarafındaki çarşı. Şöyle şöyle göstereyim size. Herkes dışarıda. Ne yapsın abi millet işte. Şöyle bir gidelim. Hayatım millet pahalılık var diyor. Herkes dışarıda. <laughs> Bir de para yok diyorlar. <laughs> Ben de anlamadım. Abi ben kaç yıllık YouTuber'ım, ben daha yiyemiyorum ya. Hesap yapıyorum.
Belki sadece geziyorlar.
Şöyle bakın <laughs> belki de herkes bakınıyor. Baksana kaç para olmuş şeyler neler. Aa burada şey vardı evet. Burası Fransız Kilisesi. Aa! Bak Emir burayı soruyordu. Nerede lan? Emir gel gel. Ne kadar güzel olmuş. Yani Emir'e baksana, Ömer ne kadar güzel değil mi?
Çok güzel görünüyor harbiden.
Şey için yapmışlar Ramazan. Aa buraya mı gireceğiz yoksa?
Evet, buraya girelim.
Arkadaşlar ablanız bize buradan tatlı ısmarlayacak.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin.
<laughs> Hadi. Hadi girelim. Bakalım içeriği çok merak ettim. Baksana ne kadar güzel. Bak Fortnite'a gelmişti Ömer bu kostüm. <laughs> Aynen şunu bak getirmişlerdi. Hacivat. Hadi girelim bakalım. Vay neymiş bu? Oy tatlılara bak. Bana şundan al, bana şundan al.
Cidden çok güzel ha.
E biz buradan bin liraya çıkarız. E. Bu arada.
Büyükanne evinde denen kalabalık aile yemeklerinin muhteşem finali.
Bilmiyorsun.
Fatih sarması.
Biliyorum onu.
Fatih sarması.
Fatih Wrapped Dessert.
Modern Fransız şey yap atanlar.
Çok güzel çıkıyor.
Nereye geldik Kadıköy'de?
Kaç para gidecek efendimiz?
Kaşığı. Bak.
Buradan böyle geliyor ve burada bu. Aynı kaşık.
<laughs> Yamuk kaşık yapmışlar.
Ha böyle şu şekilde döküyorsun.
Çok güzel ama. Aynen. Çok farklı olmuş.
Bu Ömer'in tatlısı.
Orada ben bunu merak ettim. Şuna bir bakacağım.
Tabii Fatih Bey burada lütfen tadını yapın.
Olur hocam. İlk bir tadımı yapın siz.
Neymiş ben hiç yemedim.
Bir şey diyebilir miyim? Ben direkt tek atmadım. Ye, eğer beğenmezsen bu videoyu sileceğim ve atmayacağım.
Ha.
Ama beş
Yapmadığı şey değil biliyorsun
Ne
yüz, beş
artık.
hangisinden?
Yapar yapar.
yüz bin kişiden özür dileyeceğim şu an.
Şuradan yiyorum.
Ye.
Mantıklı hocam.
Ben çok beğendim.
Beğenmezse video çekeceğim ben.
Beğenecek, beğenecek.
O da doğru. Çok güzel değil mi?
Muhteşem.
Evet kardeşlerim, metrodan ayrıldık. Dilara evine gitti. Halik de gitti. Orada bir şarjım bitti kardeşlerim. Orayı tam çekemedik. Hemen belediyeden şarj aldık. Powerbank. Şarjı doldurdum. Ee, bugünümüz güzel geçti ya Emir. Ömer ne diyorsunuz?
Güzel geçti ya.
Güzeldi vallahi. Halik'le Dilara da bize katıldı sağ olsunlar. Güzel iftarımızı yaptık bugün. Çok takipçi de gördük bu arada Kadıköy'de falan. Hepsine selam olsun. Ama şarjımız bitikti. Onları da çıkartamadık. Ee, inşallah güzel vloglar yapacağız kardeşlerim. Bugün İstanbul Part bir vlogu yaptık. Sizce İstanbul'da başka nerelere gidelim? Yorumlara yazın. Beğenilerinizi bekliyoruz kardeşim. Çok güzel vlog oldu bu arada. Hadi şöyle bir beğen at. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar.